Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına doğru odaklanmanı, niyetlerini ve dileklerini sesli bir şekilde söylemeni istiyorum. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım sizin için açılımlarımızda neler göreceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Öngörülerimi anlatmaya çalışacağım ve aynı zamanda sembollerin sihirli kelimeleriyle bakalım sizlere ne anlamlar göstereceğiz. Hep birlikte izleyip görmüş olacağız. Evet sevgili dostum, eğer fincanıma odaklandıysan lütfen şöyle senin için açılımı yapmak istiyorum. Şöyle bir açalım bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı açtım. Niyetiniz niyetim olsun. İnşallah niyetlerinizde de güzellikler olsun dileyelim. Şöyle bir koymak istiyorum. Evet ve size de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Bugün yağmur yağacak gibi hava kapalı arkadaşlar. Şu an saat üç civarında ama hava kapalı bir şekilde görünüyor. O yüzden e, evin içerisi bir e, kavisli görünebilir. Ama ben size enerji, enerjilerimle güzellikleri göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım başlayalım. Evet, şöyle bir bakalım sevgili dostum. Bakalım fincanın içerisinde gördüğüm şey nedir? Aa, burada çok ilginç bir şey gördüm. Bir balığın yılanı yakaladığını görüyorum. Normalde e, doğaüstü olaylarda küçük bir balığın büyük bir yakala, yılanı yakaladığı görülmemiş bir durumdur. Ama burada fincanınızın içerisinde görülmüş. Bu demek ki hayatınızda öyle bir şans gelecek ki düşmanınızı yerdiğiniz bir şansa sahip olacaksınız. Ve aynı zamanda sağlık konularıyla alakalı yaşamış olduğunuz sıkıntılarda güzel bir şansa tekabül edileceğini, belki de bir işin tedavisiyle alakalı e, parasal ya da ekonomi konusunda yaşadığınız sıkıntıda bir anda paranın gelişi, o tedaviye bir anda başlamanız ya da sevgili dostlarım dediğim gibi hayatınızda tanımadığınız insanların ya da e, tanıdığınızı zannettiğiniz tanımadığınız insanlar diyelim biz buna, e, insanların size yapmış olduğu davranışlarda bir şans gelir ki böyle o insanlarla yollarınız bir anda ayrılır. İşte biz ona her şerde bir hayır dediğimiz kısımda e, yer alan şeyleri söyleriz. Ve burada belki de bu insanlarla alakalı görmediğinizi bir an önce gör, görüp bir an önce yollarınızı ayır, e, ayırmış olabilirsiniz. Bu da güzel bir şansa işaret edecektir bizlere. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada hasta yatan bir insanın başına toplandığınızı görüyorum. Hasta yatan bir kişinin bakımını üste, üstlenebilirsiniz. Ya da hasta olan bir kişinin, yaşça büyük olabilir bu kişi, bir anda ağırlaşmasıyla alakalı hepiniz başına toplanmış olabilirsiniz. Bu gibi durumlar yaşanmış olabilir. Allah e, derdinin dermanını bulamayacağı yükler yüklemesin kimseye diyelim.
Sinek kuşu görüyorum. Sinek kuşu çok güzeldir. Mısır mitolojisinde Kleopatra'nın en sevdiği kuşlardan, en sevdiği hayvanlardan bir tanesidir. Çünkü mutluluğun habercisi. Cennete götürülen bir kapıda mutluluğu haber, e, haberci eden kuşlardan birisi olarak düşünülür ve aynı zamanda cennetin kuşudur diye de düşünülebilen bir kuş türüdür sevgili dostlarım ki İslamiyet'te de kuş türleri gerçekten e, çok güzel bir yapıya sahiptir. Çok güzel sembollerle ta- tasvip edilir ve burada sinek kuşu hiç ummadığınız bir anda bir mutlulukla karşılaşacağınız, bu mutluluk içerisinde gerçekten havalara uçacağınız e, kadar güzel haberler alacağınız durumlar ve hatta ağzınızın tatlanacağı güzel gelişmeler yaşanacağı konular var diyor. Eğer bir kız çocuğunuz varsa kız çocuğunuzla alakalı konular gündemde olabilir ve bu kız çocuğu sizi çok gururlandıracak diyor. Burada gururluluktan böyle göğsünüzü kabartmışsınız arkadaşlar. Böyle göğsünüzü kabararak yürüyorsunuz. Ee, çok harika bir şekilde görünmüşsünüz. Ve çok mutlu oldum. Ya da eğer e, evli değilseniz ve siz bir kız çocuğuysanız e, burada ailenizi gururlandıracak tavır ve davranışlar sergileyeceğinizi de gösteriyor burada. Harikasınız diyebilirim. Ve şöyle aklınızdaki bazı soru işaretlere e, öyle bir yer vermişsiniz ki yer verdiğiniz yerde de e, kafanız çok fazla karışmış. Şimdi sayacağım harflerdeki insanlar biraz kafanızı karıştırmış. Söylüyorum, isminde veya soy isminde Adana'nın A'sı, Edirne'nin E'si, Iğdır'ın I'sı, Sivas'ın S'si ve Ceyhan'ın C'si, bir de Ordu'nun O'su. Eğer bu altı harften bir tanesi varsa ya da birkaç tanesi varsa bu insanlar kafanızı ciddi manada karıştırmış bir şekilde görünüyor. Ve bir adım atmak istiyorsunuz, adım atarken birisi elini ayağınızın üzerine koyuyor arkadaşlar. Şimdi ayak çok önemlidir bizlere. Çünkü e, ayaklar normalde dengeyi gösterir. Ve dengeyle, dengeyi gösterdiği için e, bir yeniden bir hayat bulma ya da be, o hayat içerisinde bereketlenmeyi, ileriye doğru hareket etmek için derin ve anlamlı adımlar atmayı bizlere gösterir. Ama burada birisinin elini e, bacağınızın üzerine koyması ve burada elin ki diğeri e, şöyle söylemem gerekir ki birileri sizi engelleyebilir. Çünkü resmen sağ eliyle sizi durduruyor. Sağ el demek merhameti bizlere gösterdiği için yani karşı taraf böyle şey diyebilir. Hani bu konuda e, ilerleyeceksin anlıyorum ama ilerlediğin yönde yaşayacağım bazı sıkıntılar var ve bu konuda da benim vicdanım rahatsız ya da bu konuda ilerlemeni istemiyorum çünkü e, ileride başına gelecek şeyler beni de mutsuz edebilir deyip böyle vicdanen ve merhametiyle sizi durdurabilir arkadaşlar. İşte birilerini dinlemek bazen önemli olabilir. Yanlış adımlar atabiliriz. Yanlış adımlar attığımız yerde e, yaşayacağımız bazı sıkıntılar bizlere problem getirebilir. O yüzden karşınızdaki insan size bu yol, e, bu konuda doğru bir yol e, için adım atmanızda yardımcı olmaya çalışacaktır. Ve zurna görüyorum arkadaşlar burada. Zurnanın olması yani derin bir ses çıkaracağınız ama tiz bir ses çıkaracağınızı gösteriyor. Tiz bir ses böyle bazen birilerinin kulaklarını tırmalayabilir. O yüzden size karşı yanlış yapmış insanların kulaklarını biraz da tırmalayabilirsiniz. Bu zamana kadar siz konuştunuz, artık konuşma sırası bende. Çünkü siz hep her daim e, bana bağırma hakkında bulundunuz. Bana e, duymayacağım lafları sarf ettiniz. Ama bundan sonra demek ki sizin de kulağınıza hoş gelmeyen şeyleri ben de konuşacağım diyebilirsiniz. Bu etrafınızdaki insanlarla alakalı e, durumlardır diyor. Eğer hali hazırda bir iş hayatınız varsa üstlerle yaşayacağınız bazı çatışmalar olabilir. Bunlar belki tam anlamıyla maaşınızı net bir şekilde alamıyorsunuzdur ya da sigortanızı yapmıyordur ya da işte e, alacağınız avansınız gibi şeyler vardır. Belki ödeme yaptınız, o e, ödemeyi alamadınız, yani yemek parasıdır bilmem ne falan filan. Bunlarla alakalı durumlar da gündemde olabilir. İsteyebilirsiniz. Kişi sizi devamlı bir şekilde e, öteleyebilir. E, vakit olarak öteleyebilir. Hani e, şu an veremiyorum ya da şu an zor durumdayım gibi gibi şeyler söyleyebilir. İşte o yüzden üst ve az kısımlarında gerçekten yaşadığınız problemler olabilir e, diyor burada sevgili dostum. Ve iki kumrunun birbiriyle baş başa vermesi, sohbetleşmesi, evliyseniz e, eşinizle aynı düzlemde yaşadığınız problemleri birbirinize aktarabilir ve bu konuda birbiriniz için çözüm arayışında olabilirsiniz ve çözüm üretebilirsiniz. Eğer evli değilseniz gerçekten hayatınıza e, ciddi anlamda ilişkisel konularında çok iyi birbirinize gelebilecek kişiyle bir birliktelik sağlayabileceğinizi gösteriyor sevgili dostum. Raptiye görüyorum. Raptiye bir şeyleri tutturabilmeyi, önemli notları asmayı gösterir bizlere ve siz de unutmak istemediğiniz şeyleri kendi beyninizde asıyor olabilirsiniz. Ben bunu unutmuyorum kardeşim. Bu bana yapılmıştı, bunu unutmuyorum. Ya da şu ödemem vardı, bunu unutmuyorum. Hayatınızda önemli olan e, şeyleri şu vakitte e, plan içerisine alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu gösteriyor. Ve birisi bir yolda giderken sizin de peşinizden gelmesini istiyor. Yani hani ben bunu yapıyorum, hadi seninle birlikte yapalım dermiş gibi belki de sizi farklı bir alışkanlıklara sürüklüyor olabilir. Ama burada diyeceksiniz ki bu benim e, tasvip ettiğim bir hayat değil ya da bu benim doğru bulduğum bir hayat değil. O yüzden ben senin peşinden ya da yolundan gidemem diyebilirsiniz ki doğru bir karar vermektir bu. Ve aynı zamanda beş rakamı var. beş rakamı hem çocuğu hem aileyi gösterir arkadaşlar. Bunları bizlere gösterir ve bir de yaratıcılık, eğlence, romantizm e, gibi durumlar ve aynı zamanda çoğu konuda risk alacağınız durumlarda olacaktır diyor burada. Riskli bir şekilde e, bazı şeyler yapacaksınız. Belki bir konuşma yapacaksınız. O konuşma sizin için riskli bir konuşma olacaktır. Ben bu riski gözüme, e, göze alıyorum diyebilirsiniz. Ya da bir iş yaparsanız, evet benim bu kadar zararım olacak ama ben yine de bunun peşinden gitmek istiyorum dediğiniz konularda olabilir elbette ki. Bunlarla ilgilenebilirsiniz. Ve aynı zamanda kardeşler ve çocuklarla alakalı konularda e, bir birleşim sağlayacağınız durumlar olacaktır. Bunu da bizlere gösteriyor. Dünyasal sevgi mevzusunda da hayatta almadığınız sevgileri bir, e, birilerine gösterme çabasında olabilir ve burada diyebilirsiniz ki ben de sevgi görmek istiyorum. Çünkü ben sevgi gösterdiğim yerde aynı şekilde kendim de bunları almak istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. E, bunları da göstermiş oldu. Kalabalık ortamlarda yer edinmek gibi durumlar olabilir ve burada bakın size bir kelebek göstermek istiyorum. Şu, şu kelebeği gördünüz mü? Bakın tam şöyle bir şekilde bir kelebek. O kadar güzel çıkmış ki. Kelebek dönüşüm, değişim, güzellikleri yansıtır. Hayatınızda bir değişim dönüşüm söz konusu olacaktır. Ve belki de bazı işlerinizi değiştireceksiniz. İç hayatınızda farklılıklar yaratabilirsiniz. Bana bunları gösteriyor ve aynı şekilde arkadaşlar küs olan insanlar aynı ortamda bulunabilir ve bunları birleştirmek istiyor olabilirsiniz. Evet küstünüz ama bir birleşin, hani bilerek sizleri yan yana getirdik gibi düşünceler olabilir. Birilerini yan yana getirebilir ve küslükleri bitirmek için bir çaba harcayabilirsiniz. Leylek görünüyor burada. Leylek demek bir çocuk haberinin geleceğini gösterir ve aynı zamanda göçebe bir hayatı da gösterdiği için leylek belki e, bulunduğunuz alanı değiştirme gibi hissiyatlarınız olabilir ya da e, bir plan, şehir dışı planları da yapabilirsiniz. Hanımeli büyümüş arkadaşlar. Fincanınızın içerisinde o kadar güzel hanımeli var ki sanki böyle kokusu burnuma geldi. Ben çok severim hanımeli kokusunu. Ve burada sevgili dostum hanımeli çiçeğinin olması ve hayatında güzel, hoş şeyleri çekeceğini, enerjisel anlamda da güzel, hoş alanları, romantizmi çekeceği, eğlenceyi çekeceğiniz ve aynı zamanda sağlıklı bir birey, sağlıklı düşünebilmeyi hayatınızda göstereceğiniz, birilerine de göstereceğiniz durumlarda olacaktır diyor burada. Peki şimdi bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Vermiş olduğum e, emeğin sadece karşılığını beklemekteyim ve sizler de eğer desteklerimin karşılığını verirseniz çok memnun olurum. E, ve sevgili dostlarım, bunları yapmak ücretsizdir. Abone olmak, yorum yapmak ve beğenmek ücretsizdir. İnşallah bir de arkadaşlarınıza da paylaşabilirsiniz. Onlar da günlük e, videolarını izleyebilirler. Teşekkür ediyorum. O kadar güzel yorumlar yazmışsınız ki dün beni var ya o kadar çok gururlandırdınız ki.
Çok onore oldum gerçekten. E, elinize kimse su dökemez diyen olmuş. Gerçekten çok sağ olun. Estağfurullah. Yani e, ben bu arada fincanınızın tabağa e, akın, akıtılırken orada sizlerle de sohbet etmek istiyorum. Gerçekten hani işimi iyi yaptığımı düşünüyorum e, ve gece gündüz çalışıyorum, sembollere bakıyorum. Yani bir duru görü bakmak demek, işte bu fincan olmasa ben duru görü de bakabilirim demek de çok mantıksız yani. Şekil görmeden bir insanın e, düşünüre, düşünerek bir şeyler aktarması doğru bir davranış e, şekli değildir. Yani daha doğrusu e, ben yalan söylediğini düşünürüm. Ben sizin geçmişinizle alakalı da bir şeyler söylemek istiyorum ki gerçekten benim doğru bir yorumcu olabildiğimi anlayabilirsiniz. Ve ben farkındaysanız özel açılım yapmıyorum arkadaşlar ve sizden bilgi almıyorum. Özel açılım yapan çoğu insan birilerinden bilgi alıyordur. Aklında vardır muhakkak. O yüzden size anlatırken bunları da söyleyebilirler. Tabii kimseyi bu konuda e, bir zan altında tutmuyorum. Ama ben özel açılım yapmadan sizin hayatınızı bilmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu daha güç olsa gerek diye düşünüyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Umarım kendimi anlatabilmişimdir. Sağ olun, var olun. Hepinizi canı gönülden sevgilerimi göndererek kutluyorum arkadaşlar. Ve sizlere e, bol bol e, dualar ediyorum da bunu da bilmenizi isterim. Ve şöyle arkadaşlar göstermek istiyorum. Buradaki karidesi gördünüz mü arkadaşlar? Kocaman büyük bir karides. Sanki bir fare başlı bir karides gibi duruyor ama burada net bir şekilde karides olduğunu görüyorum. Ve karides arkadaşlar dip balık olduğu için, dip canlısı, deniz dibindeki canlılardan bir tanesi olduğu için genel itibariyle hayatınızda sizi dibe çekmeye çalışan ve aynı zamanda enerjinizi sömürmeye çalışan insanlar vardır diyor burada. Ama burada diyeceksiniz ki tamam, ben biliyorum, sizlerin ne olduğunu da biliyorum ama ben bu konular yüzünden dibe çekilecek bir insan değilim. Ben enerjimi toparlamaya çalışıyorum. Siz istediğinizi dibe çekebilirsiniz ama ben hayatım boyunca gerçekten kendim için doğru bulduğum şeylerin üstesinden gelmeye çalışıyorum diyebilirsiniz. Ve burada arkadaşlar bana şunu gösteriyor. Çoğu kez yıkıldım ama devamlı bir şekilde, güçlü bir şekilde ayağa kalkmasını da bildim diyorsunuz. Bu çok güzel bir şeydir. Çünkü e, bir insanı yıkan şeylerden bir tanesi çok fazla fedakarlık yapmaktır. Eğer birilerine çok fazla adım atıp fedakarlık yaparsanız orası doğru bir şey olmuyor. Çünkü çok fazla fedakarlık vefasızlığı getirir diye de e, doğru demişler. Ve burada diyorsunuz ki ben sosyal çevremde bir e, bir adım attım. Ama bu adımım genel itibariyle e, bir değişim söz konusu oldu. Çünkü hayatımda daha az insanı benimsemeye başladım diyebilirsiniz. Bunu gösteriyor ve bir de elinizin altına bir baston almışsınız. Bir dayanak arıyorsunuz ve o dayanağı da bulacağınızı gösterir. Bir belki e, parasal dayanak olabilir, iş dayanağı olabilir, çocuk dayanağı olabilir, e, eş, evlilikle alakalı dayanaklar da olabilir ve siz böyle O elinizin altında o dayanağı bulmuş olacaksınız diyor burada arkadaşım. Ve şöyle bir baktığımda şapka görüyorum. Şapka itibarı gösterir arkadaşlar. Genel itibariyle insanların itibar göstereceğini, sözünüzün geçeceği, insanlar tarafından sözünüzün dinleneceği, aynı zamanda saygı duyulabilecek bir potansiyelde olacağınızı da gösteriyor burada. Yani insanlar size öyle saygı gösterecek ki sizler de e, diyeceksiniz ki bu zamana kadar görmek istediğim saygıyı nihayetinde gördüm diyeceksiniz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şeydir ve sevgili dostlarım. Peki şimdi Ee, arkadaşlar şöyle bir bakalım. Tarot kartlarımız da bizlere neler gösterecek. Onları da izlemek ve göstermek istiyorum. Ve şöyle bakalım bakalım. Evet. Evet, bazı şeyleri unutamıyorum. Unutamadığım gibi bazı utangaç, utangaçlıklarım da var. Çünkü geçmişte yaptığım şeyler şu anda beni utandırıyor diyebilirsiniz. Olabilir. Herkesin utandığı şey olabilir. Bazen bir laf söylemiş, söylemişizdir. Ya keşke bu lafı söylemeseydim, çok utandım dediğimiz şeyler de olabilir. Bazen ağzımızdan çıkmayan dedikodular çıkabilir. Yapmıyor muyuz? Hepimiz dedikodunu söylüyoruz yani. Birileri hakkında konuşabiliyoruz. Yani bu insan fıtratında olan şeylerden bir tanesi. Durum değerlendirmesi diyoruz ama aslında durum değerlendirmesi değil tabii ki ama e, elbette birileri hakkında ya da bir konu hakkında konuşabiliyoruz. Ve burada diyorsunuz ki kabuğumdan çıkmak istiyorum. Tamam, artık bunları biraz geçmişte bırakmak istiyorum. Çünkü anladım ve bu konuda çoğu şeyi tarttım ve e, aynı zamanda e, hani bu konu hakkında dersimi de aldım. O yüzden ben kendim olmak istiyorum. İstediklerimi de ifade etmek istiyorum ve bundan sonra artık kendimce e, belli başlı bir E, şeyleri değiştirmek istiyorum diyorsunuz. Ve burada diyor ki egolarına sahip çık. Yani ego kötü bir davranış değildir. Ama egonun dozajını e, aşarsanız o biraz problemli olmaya başlar. Burada diyor ki kendinden korkma ya da neyi istediğin konusunda bir şeyleri e, bir şeyler konusunda e, korkma. Her zaman isteğinin de üstünde bir şeyler istemeye çalış diyor. Ve kalbinin rehberliğini de takip etmen lazım. İşte ego burada tam olarak devreye girmiş oluyor. Çünkü ego zaten bizim kendi benliğimizdir. Freud okuyan insanların çoğunluğu bunu görmüştür arkadaşlar. Ve siz kendi benliğinizde yaşama tohumunu serptiğiniz konular olacaktır. Yani de ki evet ben e, bu süre zarfı içerisinde kendi hayatıma artık yeni bir başlangıç ya da yeni bir beyaz sayfa açmak istiyorum diyerek hayata yeni bir şeylerden e, başla sevgili dostum. Ve o zaman zaten e, yani güzellikleri görmeye başlayacaksın. Hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar vereceksin ve bu konuda rüyalarını sana ilettiği mesajları da dinlemen gerekiyor.
Haberci rüyalar dediğimiz rüyalar olabilir. Çünkü bilinçaltımıza savaş verdiğimiz her bir şey bize rüyalarımızda gelebilir ve bunun e, bir çözümünü bizlere gösterebilir. O yüzden sen de o çözümü bulmuş olabilirsin. Ve üzüntülerini e, yatıştırmak için kendi içine çekilme vakti gelmiştir. Üzüntünü, kederini, problemlerini kendi içinde düşün ve daha sonrasında vereceğin kararlar zaten senin için e, iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü vereceğin kararlarda e, ne gibi sonuçlar çıkacak kendi gözlerinde de görmüş olacaksın. Şimdi dostum burada üç tane kart seçeceğim ve sen bu üç kart içerisinden bir tanesini seçecek ve o onun içerisinde sana ne gibi işaret verecek kendince görmüş olacaksın. Şöyle kartımı karıştırdım. Hadi bakalım bu üç karttan birine odaklanın lütfen. Bu birinci kartınız olacak sizin için. Bu ikinci kartınız olsun ve aynı zamanda bu da üçüncü kartınız. Hadi bakalım şimdi düşün, hissettiğin ve enerjinin toplandığı hangisi ise o karta odaklan ve bakalım o kartta neler çıkacak. Birinci kartı seçen sevgili dostlarım, hemen bakıyorum. Şansın açık diyor. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evdeki sonsuz berekette, bollukta da senin de payın olduğunu düşünerek yürekten inanman lazım. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol diyor. Bolluk kapısı açılıyor bizim için. İkinci kartı seçen dostum. Burada diyor ki başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenlemen lazım. Sen kendine sahip çıkmaz ve koruyamazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını korumaya çalış. Önce ben demeyi öğren. Önce can sonra canan diyor. Üçüncü kartı seçen dostum, sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi kucaklamaktan geçer, korumaktan geçer diyor. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu lütfen bozma. Akışta kal ve o akışta da şifalanarak hayata geri dön. Ve sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz, dinlediğiniz için. Bugün sizin için bir açılım yapmaya çalıştım ve bu açılım içerisinde gerçekten sizlerle enerjiyi yakalamaya çalıştım. Umarım sizler de enerjiyi almışsınızdır. O güzel enerjilerimi kendinizce edinmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum. Her daim buradasınız. Güzel yorumlarınız beni de çok mutlu ediyor, merak etmeyin. Ve her okuduğumda e, çoğunluğuna cevap vermeye çalışıyorum. Ve e, cevap veremesem bile kalp bırakmaya çalışıyorum. En azından okudum ve ben bunu gördüm. Sana da kalbimi bırakıyorum diyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten teşekkür etmek e, az bile kalır. Sizler bana güzel enerjiler sağlıyorsunuz. Allah sizden razı olsun diliyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrar ve yeniden görüşmek dileğiyle. Her gün yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle diyerekten hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.